Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 40 karakterim var. Birinde hiper şarj, Mortis, Yıldız ve arkadaşlar Leon aldım. Ya aldım derken şu Bibi'nin olduğu yerden çıktı. Ve Brawl Pass bitti. Evet. Çift hesaplaşmaya girelim ve başlayalım. Ha, arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gidiyorum böyle başıboş. Aha. Bir kurt gördüm. Yes. Aslında ben Larry ve Lawrie'yi alacaktım da Gray geldi. Canım onu çekti. Huhu. Ne haber? Eyvah, bu da beni haklayacak. Doldu ultim. Şimdi bunu boş ver. O gider zaten. Ha, 4 takım kalsın bari. Bu nerede? Gel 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 gel. O sırada giden ben. 5 yük. Barım. Hepsini bunlardan aldık ya. 3 yük aldık. 3 yük de o adamlardan aldık. Larry ve Lawrie'ye bulaşacağım. Burada manevra attım arkadaşlar. Orada arkadaşlar girişte bekleyeceğim ama kazıklanacağım diye düşünüyorum. Of, çok kötü. Aa, kastı arkadaşlar. Şu an siz de görüyorsunuz zaten kastığını. Çünkü direkt ekranı görüyorsunuz. Bu kim? Hadi kabul ettim ama hayırlı biri çıkar inşallah. Yine knockout. Hadi bakalım. Ne? Hem çağırdı hem attı. Vay canına.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza başlıyoruz. Normalde öbür videoda büyük hesaptan çekeceğim. Bu hesaptan değil de büyük hesaptan. Büyük hesap hiç çekesim yok ama sizin için çekeceğim. Piper klonu gerçek sandı galiba. Ben anlamıyorum ama klon zaten bir şey yapmıyor. Şunu ulti kasayım. Şimdi dönecek. Dön. Dön. Dönmedi.
Canım.
Evet arkadaşlar. Of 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 of, girdik bir aleme. Gidiyoruz bir ahmet. Of 9. Oo, ultisini harcadı. Ultisini harcadı. Büyük hamle. Köllü avcısı. Aha, ben de enayi. Kim var? Buralarda kimse yok mu? Şimdi arkadaşlar okus pokus bir varız bir yokuz. Neredeler? Ha, şuradalar. Okus pokus. Ana tek vuruşta gitti. Tek vuruşta gitti. 13 yük olmuşuz. Ha, böyle 10-10 giderse güzel olur aslında ha. Oho, bana şu lazım arkadaşlar. Sonra buradan şu yüzlüğü almam lazım. Geçmem lazım. Kısacası bunu diyorum. Okus pokus bir varız bir yokuz. Hadi bakalım. Arkadaşlar birisi bana sıkarken klonu önüme koyuyorum. Öyle dalıyorum. Onların mermisi bitiyor vura vura. Sonra ben mermilerimle onları alıyorum. Alamazsam ben geberiyorum. Ya da son canına ben alıyorum. Of geldi. Kim geldi? Surge gelmiş. Tabii tabii. Ya Tara geldi. Hayır. Ah, değmiyor. Hayır. Ah. Aa, bana değmemiş. Kaç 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 kaç. Vurdum, yes. Arkadaşlar hesaplama ya.
Okus pokus bir varız bir yokuz. Arkadaşlar bakın. Hokus pokus bir varız bir yokuz. <laughs> Gözüküyorsun canım. Ciğerim. Olsun, klonu da geberteyim. Öyle başımda dolaşınca yerim belli ediyor. Neredeler? Pat. <laughs> O da gitti. Arkadaşlar bakın. Kaçma. Okus pokus bir varız bir yokuz. Şimdi klon gidecek, biz dolanacağız. Klon gidecek, biz dolanacağız. Okus pokus bir varız bir yokuz. Arkadaşlar klondan kaçtı. Of. Çok güzel kupa kasıyorum. 81. 11 kupa verdi. 475. Şunlardan lazım bana arkadaşlar. Şu güç puanları. Rekortmen Griff. Bakacağız. Üf, var ya. Temalar. Güzelmiş temalar. Ama almayacağım. <laughs> Ha bu şeyin de. Bu hesapta var. Bu hesabın şeyinde var. Simge seçte var. Arkadaşlar bakın. Tipi arkadaşlar, biz bunu yapacağız. Kumbara kavgası. Arkadaşlar. Kumbara doldu ama yine de ben X2'deyim. X2. İnşallah beni geçemez. O oynayacak Lord var ya o. Uğur Burhan da oynayacak. Hayır, inşallah beni geçemezler, amin. Arkadaşlar dua edin. Yardım edin, yardımınıza ihtiyacım var. Oo, bu sefer Lola geldi.
En iyi takım arkadaşı nedir? Arkadaşlar pat. Eyvah ben gittim. Ah gidiyorum. Ah gidiyorum. İlla klona vuracak. Oha, klona aksesuar mı harcadı? Ben mi yanlış gördüm? Ah çok yanlış yaptım ya. Çok yanlış yaptım arkadaşlar. El Primo'nun fake'ini ondan çok ben yapıyorum. Çok yanlış bir hamle yaptım. Arkadaşlar çok yanlış yaptım ama ben bunun intikamını alırım. Yine çok yanlış yaptım. <laughs> Şimdi bu maç bitsin. Şimdi of ya, kupalar gitti. Teker teker geliyordu. Search ne alaka? Şimdi benim Mortis'i kasmam lazım. Bana çok iyi bir takım arkadaşı lazım ki onunla beraber Mortis kasalım. Ama yok ki. Herkes birbiriyle oynuyor. Birisi benimle oynamıyor. O yüzden arkadaşlar fakiriz. Baktık. Battık. Battık. 14 kişi oynuyor ama herkes birbiriyle oynuyor. Emz geldi. Emz'i griye boyamışlar. Aha. Emz kafa. Bak bana geliyor. Aha bak orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi birisi gelecek, aralarına gireceğim, kaçacağım. Taktik. Şimdi bunlar şu an kavga ediyor ya. Hey arkadaşlar. Taktik bu. Taktik. Arkadaşlar var ya. Kim geliyorsa gelsin hepsini alırım. Birisi girdi mi arkadaşlar? Siz gördünüz mü? 9 yüküm arkadaşlar. Gelen gelsin. Gelin herkes ortaya. Geliyor. Onu da aldım. Teker teker gelin oğlum. Ya sen de şunlara gitme ya. Teker teker. Harcayacağım oğlum size. Teker teker.
Şimdi onlar bir kavga etsin, ben araya girmeyeyim. Usul usul bekleyeyim. Aa, kastı. Ya sen ne araya giriyorsun şimdi? Allah Allah. Şimdi bu baz bana sıçrarsa var ya çok kötü olur. Arkadaşlar fark ettiyseniz ultimi attım, canı 300 kaldı. Yes. Kastım. 2000. Bu bir rüyaydı farz et. 2000 çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel ama. Of. Keşke gelebilsem. Ama geleceğim. Az kaldı. Şimdi aynı taktik. Onlar savaşırken aralarına giriyorum. Yük alıyorum. Sonra adamları saldırıp alıyorum. Eyvah, Shelly var. Of, 3 Shelly var. Of, 3 Edgar var. Bizde de Edgar varmış. Ben bizdeki Edgar'ı da saydım arkadaşlar, pardon. Kır. Aferin. Ben senden büyüğüm. Yükleri sen kıracaksın, ben yiyeceğim. Ben yükleri şekil yapıyorum, sen kırıyorsun ya, ayıp değil mi? Tövbe tövbe, ne yapıyorsunuz orayı? Hadi kavga kavga başlasın, kavga başlasın, round 1. Evet. Ay, yükü çaldım. Arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar. Gittim arkadaşlar. Ya gitme. Lan gitme. Lan zıp. Oh. Kurtulduk. Arkadaşlar krize girdim. Hayır. Hayır. Gitmeyecek. Eyvah sıçtım. Ha? Of, kötü gittim ha. Olsun, ikinciyiz. İkinci mi? İkinci olunca veriyor değil mi? Veriyor, evet. Hem de 8 tane veriyor. Of, çok güzel. Şimdi takımda menüde. O takımda menüde. Oo oo oo.
Arkadaşlar aynı taktiği yapıyoruz ama bu sefer Shelly olmasın. Kit yani kedi, Shelly, bir de Edgar olmasın. Edgar bizde olsun da. Eyvah. 3 Edgar var. Pardon 4'müş. Aşağı bakmamış. Shelly yarışak mı? Bak ben birinciyim. Dınç. Dınç. Hop kastı numarası. Kasıyor numarası. Ah kasıyor. <laughs> Kim demiş oğlum? Arkadaşı Edgar. Bas geri. Eyvah, burada kavga var. Gir araya gir. Yok girme. Doğru zaman değil. Kaçmıyor ki ama ya. Olsun Shelly'e yük kazandırıyorum. Money money kazandırıyorum. O sonra girecek araya. Pat. Bir daha girecek. Pat. Bir daha girecek. Pat. Ben yükleri çalacağım. Onun yükleri olacak. What? Dur orada. Otur oturduğun yerde. Ne olur yapma. Yaparsan küserim. Smart fistan. Oh. Kedimi çaldılar kedimi. Korkuyorum. Dur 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 kaç kaç. 5 4 3 2 1 ve Mortis doğdu. Bir Mortis'im ben. Ama ulaşamazsın. Lan kaçsana. Adam 16 yük Edgar. Spike de 10 zaten, Spike sert vuruyor. Arkadaşlar yine kupayı aldık mı aldık, sıkıntı yok. Arkadaşlar şu parayı alayım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Bildirim yapmayı, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar Mortis'i 734 kupadan fazla olan kişi kupasını yanında yazsın. Hoşça kalın, mutlu kalın.